Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? <coughs> Bugün evet yeniden yayındayım bu arada. Evet. E, değerli vatandaşlarım, geliyor mu sesim? Sesim geliyor mu? Geliyor mu sesim? Evet. Şimdi e, daha iyi e, konuşmalar yapacağım. Canlı yayınlar yapacağım. Sizleri gerçekten çok çok seviyorum. Sizlerden gurur duyuyorum. Allah'ıma şükürler olsun ki biraz daha iyi yorumlar yapacağım. Yakında evlilik olabilir, evlilik muhabbetleri olabilir. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Evet, e, bugünkü konumuz gündelik konuşma ve evlilik konusu. Bugün ben ne yaptım? Evet, geçmişimi anlatıyorum. Gündelik konuşmalarla geçmişimi anlatıyorum. on Mayıs bin dokuz yüz doksan dört yılında Ankara'da dünyaya geldim. Dünyaya geldiğimde doğuştan bana otizm tanısı konuldu. Oksijensiz kaldım, otizm tanısı konuldu. İngilizceyi, ilk İngilizceyi psikiyatri doktoru beş yaşında öğrenmeye başladım. beş yaşında İngilizce öğrenmeye başladım. İngilizceyi öğrenirken de What is your name? My name is Akın'ı öğrendim. İlk İngilizceyi beş yaşında konuşmaya başladım. Şimdi ileri düzeyde konuşabiliyorum İngilizceyi tabii ki. Fransızca da biliyorum. altı yaşında, yedi yaşında e, anaokuluna gittim. Bir yıl geç başladım. İlkokul dönemlerime bir yıl geç başladım. İlkokul dönemlerinde e, değerli dostlar, ilkokul dönemlerinde e, ne yapma, ne yaptık? İlkokul dönemlerinde e, sınıfın en başarılı, en zeki ve en akıllı insanı olarak yetiştim. Ondan sonra da e, ondan sonra da e, gerçekten ondan sonra da gerçekten de e, okul esnasında okul esnasında sınıfın en çalışkan öğrencisiydim. Sınıfın en çalışkan öğrencisi olduktan sonra da e, özel eğitim aldım. Özel okulda özel eğitim öğretmenler vardı. Onlarla beraber e, logo oynadık, şey yaptık. E, resim anlatma, okuma yarışması yaptık. Ondan sonra da değerli dostlar, e, ondan sonra da ne yaptık? Ondan sonra da e, bir bakalım, yayını çağıralım.
Gerçekten ondan sonra da e, ne yaptık biliyor musunuz? Ondan sonra da şey yaptık. Ondan sonra da güzel konuşma daha yaptım. Ee, özel eğitim okulunda, özel eğitim rehabilitasyon merkezinde e, şey yaptım yani e, okuma yarışması, işte e, matematiğim süperdi. Orta ikiden itibaren de özel eğitime son. Ondan sonra takdir belgesi, teşekkür belgeleri gelirken peş peşe onur belgeleri geldi. Lise dönemlerini anlatıyorum. Lise dönemlerinde zaten sınıfın en zeki öğrencisiydim. En çalışkan öğrencisiydim. Hala da öyleyim. Hala da sınıfın en çalışkan öğrencisiyim. Hala da sınıfın en akıllısıyım. Gerçekten e, sizleri çok çok seviyorum. Yayınıma katılan kimse yok şu anda. Bir bakalım. Evet, yayınıma evet. E, evet gerçekten e, lise dönemlerinden sonra da üniversite sınavına girdim. Üniversite sınavını kazanamadım ama e, iki bin on dört yıllarında E K P S S sınavına girdim. Memur oldum. iki bin on altıda pardon memur olamadım iki bin on dört yılında sınava girdiğimde. iki bin on altı yılında sınava girdim. Memur oldum. Ve iki bin on altı Ekim ayında da ilk sigortam başlamış bulundu. Şu anda da e, evet iki bin on altı ile iki bin yirmi bir yılları arasında Didim İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevimi sürdürdüm. iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi beş yıllar arasında da Erzincan İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevimi sürdürmekteyim. Şu anda Erzincan İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevimi sürdürmekteyim değerli dostlar. Gerçekten şunu söyleyeyim. Ee, yayını biliyorum, anlıyorum, her şeyi anlıyorum ama e, şu çayımı da içeyim. Çayımı da içiyorum bu arada. Şifa olsun. Yani hmm, engelli olmak kötü bir şey değildir. Allah her insanı engelli yaratmıştır. Her insanı engelli adayı olarak yaratmıştır. Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. Ama önemli olan Allah'ın katında güzel kulluk etmek. Allah'a güzel kulluk etmek önemlidir değerli dostlar. Yani gerçekten şunu söylüyorum. Ee, Sevda ablacığım, dur bakalım. Sevda ablacığım, evet. Ee, Sevda ablacığım nerede? Ee, evet. Şu anda yayına katılan kimse yok ama olsun. Önemli değil. Bu ilk yayınım. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Yani e, inanılmaz derecede seviyorum. Ben insanları Allah için seviyorum. İnsan ayrımı yapmıyorum. Hiçbir zaman da yapmadım. Yap, yani bulunmadım. Gerçekten de kendimi ifade edebilecek kadar şunu söyleyeyim. Ee, devlet memuriyeti hayatımda hiçbir zaman bir tane vukuat işlemedim. Bir tane de bir kez olsun amirime saygısız davranmadım. Hep saygılı davrandım. Ee, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde şu anda görevimi sürdürmekteyim. Üç tane, dört tane belgem var. Beş tane belgem var hatta. Bir teşekkür belgesi, üç başarı belgesi. Bir tane de üstün başarı belgesi. Sıra geldi aylıkla ödüllendirmeye. Hadi bakalım akıl iyisin. Aylıkla ödüllendirilirsen evleneceğin eşime güzel bir tek taş yüzük alacağım. Evet, kendi maaşım da falan birleşik. Evet. Evet, e, durum bundan ibaret değerli dostlar, e, değerli arkadaşlarım. E, gerçekten çok iyi, çok azimli, çok mutlu, mutlu bir yuva kurmayı istiyorum zaten. E, evet, evliliği konuşalım biraz. E, evlenmek, e, herkes evlenmeli, herkes evliliği yapmalı. Kötü olan her şeyi iyi yapmalıyız. E, iyi olan şeyi kötü yapmamalıyız. E, İnsanlara kötü örnek olmamalıyız. Gerçekten seviyorum ben bu hayatı diyorum. Evet. Şuradan bakıyorum. Evet. Sevda ablacığıma da selamlarımı yolluyorum. Erzurum'dan e, geldi. Güzel, güzelce geldi. Selam verdi. Allah razı olsun. Sevda ablam da çok iyi. Güzel bir yayın yapıyoruz. Allah'a şükürler olsun. Vallahi e, ne diyeyim yani. İlk defa yayın açıyorum. Para da bir gelirim gelirim de yok yani. Ama gelirim var. E, devlet memuriyetine gelirim var. E, YouTube'dan gelir elde etmek şu anda e, önemli değil. İstemiyorum. Ben para için yapmıyorum canlı yayını. Para için yapmış olsam burada olmazdım zaten değerli dostlar. Ben bu e, evlilik muhabbetini yapalım. Şimdi diyorlar ya evlenip de ne yapacaksın diye. Lan Ahlaksız kadın veya ahlaksız adam. Peki evlenip de ne yapacağım? Müsait bir yerime mi koyacağım? Tabii ki de evleneceğim. Tabii ki de evleneceğim ben. Değil mi? Siz işte e, bu sol zihniyeti, bu e, C H P zihniyeti yapmaya devam ettikçe daha çok kaybedersiniz. Evlenip de ne yapacakmışım? Evet evleneceğim. Evlenip de çocuk sahibi olacağım. Evlenip de eşime bakacağım. Evlenip de eşimi mutlu edeceğim. Evlenip de eşim beni mutlu edecek. Evlenip de eş, eşimle beraber baş başa sinemaya gideceğim. İşte evlenip de bunu yapacağım değerli dostlar. En büyük posta bu şekilde koyduk. Ee, evlenip de ne yapacağız? Gezmeye gideceğiz. Evlenip de eşimle baş başa otele veya e, restoran, yemek restoranı veya